Ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Ben çekilsem bir dakika fotoğrafını çekelim. Hadi geliyoruz, siz geliyorsunuz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel nimete leke vel mülk la şerike lek. Evet, şimdi dua edelim Kabe'nin gelin.
Modu farklı ya.
Açıyoruz ellerimizi.
Çekiyor mu Hilal?
Hı hı.
Gel şuradan da çek ya. Tek tek çek bir de isteyenleri. Zorlamayalım da.
Dua ediyoruz. Tam bir hacı oldu.
Hadi. Evet, dua ediyoruz. Annemiz için, babamız için, arkadaşlarımız için dua ediyoruz, tamam mı?
Dua ediyoruz babamız için, okulumuz için.
Evet, ediyoruz değil mi içimizden? Ondan sonra amin diyeceğiz.
Orada orada koşun.
Geç geç, orada dua ediyoruz, orada.
Tamam. Tamam. Ben de ediyorum burada bak.
Bak o orada ya.
Küçük olmalarına seviniyorum.
Bak o da oldu, o da oldu. Siz anne biz yedi oldu.
Yaptık mı?
Evet, duamızı ettik galiba.
Hadi. Şimdi Safa Merve Tepesi'ne gidelim. Orada yedi sefer koşacağız. Ama nasıl koşacağız? Hızlı koşmayacağız, tamam mı? Yanıma gelin. Buraya geliyorsunuz. Muhammed Furkan.
Muhammed Furkan Hacer öğretmenini dinler misin?
Burak. Yanıma gel. Bak şimdi ne yapacağım? Önce bana bakın, tamam mı? Bana bakın önce, bana bakın. Şimdi burada yedi sefer koşacağız böyle böyle, tamam mı? Bir diyeceğiz. Sonra tekrar geliyoruz. İki diyeceğiz, tamam mı? Hep birlikte hadi bakalım.
Hadi.
Hadi koş koş koş.
Hadi koşun koşun öğretmenim. Çok hızlı değil.
Bir. Yavaş.
Eteği olanlar tutsun eteğinden.
İki. Hadi koşalım koşalım. Üç.
Kork sen. Sen kork.
Dört. Hadi koşun koşun.
Evet. Beş.
Beş. Altı.
Altı.
Bir daha koşuyoruz. Yedi.
Hepiniz maşallah.
Evet. Küçük hacı olduk biz.
Hacı oldunuz. Hacca gittiniz.
Şimdi, şimdi bize ne ikram edeceğiz öğretmenim?
Ah.
Hacdakiler ne ikram edilir?
Zemzem suyu.
Ve hurma.
Hurma ikram edilir. Var mı ki?
O zaman oturalım öğretmenim orada mı ikram edelim? Sen gel küçük yoksa burada mı yapalım?
Şey üstlerini bunların geri çıkaracağım.